Merhaba, ben İş Yatırım Kurumsal Finansman Müdürlüğü'nden Nihat Can Sinayiş. Haftalık borçlanma araçları ihraçlarını değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geçtiğimiz haftanın borçlanma aracı ihraçlarındaki önemli gelişmelerden bahsedeceğim. 26 Eylül haftası borçlanma araçları birinci piyasada yoğun bir haftaydı. Gerçekleşmiş ihraçlara baktığımızda banka ve banka dışı finans sektörü kurumlarının ihraçlarının 4 aya kadar vadelerde, reel sektör kurumlarının ihraçlarının ise 6 aylık vadelerde yoğunlaştığını görüyoruz. Bankalar tarafından gerçekleştirilen ihraçların detaylarına baktığımızda geçtiğimiz hafta tek ihraç yapan kurumun %20-50 yıllık basit faiz oranı ve 3 aylık vadedeki ihracını yaklaşık 130 milyon lira olarak sonuçlandıran QNB Finans Bank olduğunu görüyoruz. Bu ihraç sonucunda QNB Finans Bank'ın yurt içinde tedavülde yaklaşık 5 milyar 200 milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. Banka harici finans sektörü kurumları tarafından gerçekleştirilen ihraçlara baktığımızda 4 aya kadar vadelerde Halk Yatırım %20 yıllık basit faiz oranlı ihracını 100 milyon lira, bir önceki hafta %20-50 yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık 220 milyon lira olarak sonuçlandıran QNB Finans Finansal Kiralama, geçtiğimiz hafta %21 yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık 170 milyon lira. %21 yıllık basit faiz oranlı ve benzer vadelerdeki ihraçlarda Halk Finansal Kiralama yaklaşık 190 milyon lira, QNB Finans Finans Factoring yaklaşık 200 milyon lira, Deniz Finansal Kiralama 100 milyon lira, Vakıf Factoring yaklaşık 280 milyon lira, QNB Finans Yatırım %19 yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık 40 milyon lira. Bir önceki hafta %20-50 yıllık basit faiz oranlı ihracını 170 milyon lira olarak sonuçlandıran İş Finansal Kiralama, geçtiğimiz hafta %20 yıllık basit faiz oranlı ihracını 150 milyon lira. QNB Finans Factoring %20 yıllık basit faiz oranlı ihracını yaklaşık 70 milyon lira. Deniz Factoring %20 yıllık basit faiz oranlı ihracını 100 milyon lira. 6 aya kadar vadelerde ALJ Finansman %28 yıllık basit faiz oranlı ihracını 70 milyon lira. Zorlu Factoring %35 yıllık basit faiz oranlı ihracını 25 milyon lira. 1 yıllık vadelerde Mercedes-Benz Finansman %30 yıllık basit faiz oranlı ihracını 350 milyon lira. Koç Finansman %29,90 yıllık basit faiz oranlı ihracını 150 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Halk Yatırım'ın 100 milyon, Mercedes-Benz Finansman'ın 1 milyar 600 milyon, ALJ Finansman'ın yaklaşık 300 milyon, QNB Finans Finansal Kiralamanın yaklaşık 1 milyar 500 milyon, Halk Finansal Kiralamanın yaklaşık 500 milyon, QNB Finans Factoring'i yaklaşık 700 milyon, Deniz Finansal Kiralamanın yaklaşık 2 milyar 100 milyon, Vakıf Factoring'in yaklaşık 1 milyar 100 milyon, Zorlu Factoring'in yaklaşık 150 milyon, QNB Finans Yatırım'ın yaklaşık 600 milyon, İş Finansal Kiralamanın yaklaşık 2 milyar 500 milyon, Koç Finansman'ın yaklaşık 1 milyar 500 milyon, Deniz Factoring'in ise yaklaşık 300 milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor.
Geçtiğimiz haftanın reel sektör tarafından gerçekleştirilen ihraçlarına bakacak olursak da Arçelik %25 yıllık basit faiz oranıyla 6 ay vadeli ihracını 2 milyar lira, Zorlu Enerji eş zamanlı çıktığı iki ihraçtan ilkini %35 yıllık basit faiz oranıyla 168 gün vadede yaklaşık 60 milyon lira, kuponlu olan 392 gün vadedeki ikinci ihracını yaklaşık 50 milyon lira, Hektaş eş zamanlı çıktığı iki ihraçtan ilkini %23,25 yıllık basit faiz oranıyla 98 gün vadede yaklaşık 510 milyon lira, İkincisini %26,50 yıllık basit faiz oranıyla 177 gün vadede yaklaşık 260 milyon lira. İŞGYO %30 yıllık basit faiz oranıyla 1 sene vadeli ihracını 100 milyon lira. Fastat Gıda %27,50 yıllık basit faiz oranıyla 4 ay vadeli ihracını 50 milyon lira. Koa Granit %26 yıllık basit faiz oranıyla 3 ay vadeli ihracını 50 milyon lira olarak sonuçlandırdı. Bu ihraçlar sonucunda yurt içinde tedavülde Arçelik'in yaklaşık 6 milyar, Zorlu Enerji'nin yaklaşık 1 milyar 500 milyon, Hektaş'ın yaklaşık 1 milyar 900 milyon, İşGYO'nun yaklaşık 700 milyon, Fastak Gıda'nın yaklaşık 200 milyon, Koa Granit'in ise yaklaşık 400 milyon lira tutarında kıymeti bulunuyor. 22 Eylül tarihinde toplanan Para Piyasası Kurulu'nun politika faizini 100 baz puan düşürme kararının ardından bir önceki hafta sakin geçen borçlanma araçları birincil piyasasının geçtiğimiz haftada yeniden hareketlendiğini ve oran revizesine gidilen ihraçlarda yukarı yönlü faiz değişikliklerine gidildiğini gördük. Geçtiğimiz dönemde ağırlıklı olarak 6 aydan uzun vadelere ihraçlar gerçekleştiren reel sektörün daha kısa vadelerde ihraçlar gerçekleştirdiğini görmeye başladık. Banka ve banka dışı finans sektörü ise yoğun olarak 6 aydan kısa vadelerde ihraçlar gerçekleştirmeye devam ediyor. Bir sonraki haftanın değerlendirmesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.